Arkadaşlar herkese merhabalar. Uygulama Akademisi için hazırlamış olduğum yeni bir anlatıma daha sizlerle birlikteyim. Sarper Arıkan ben. Bu anlatımda e, benim son dönemde N V D A paketlerinde başıma gelen ancak belki sizin de eğer böyle bir problem başınızdaysa e, çözüm olabilecek bir video ile birlikte sizlerle birlikteyim. Şimdi arkadaşlar normalde N V D A'da e, biliyorsunuz ki N V D A P'ye birkaç defa bastığınız zaman noktalama işaretlerinin söylenişini değiştirebiliyoruz. İşte çoğu, hiçbiri e, veya işte bazıları veya tümü. Şimdi N V D A'nın e, bazı paketlerinde özellikle e, bu tümü dediğimizde tümü, işte boşluk boşluk tümü gibi bu karakter seslendirme ile alakalı, yani hani bu sentezleyicinin özellikle karakter ve Unicode karakterlerin seslendirilmesi ve benzeri ayarlarının yer aldığı konuşma bölümündeki e, ayarlarla alakalı bir durumdan kaynaklanan e, bir e, sorun var. Yani aslında sorun demeyelim ama bunlar açıkçası benim için bir sorundu. Bu belki bu bir sorun olmayabilir, bir tercih de olabilir. Şimdi göstereceğim size. Insert ne yapıyorum?
N V D A menü. Tercihler alt menü, T.
Tercihler alt menüsüne geldim. Yön tuşuyla aşağı, yön tuşuyla tercihlerin üzerindeyim. Ayarlar.
Ayarlar üç nokta, L, bir bölü on iki. N V D A ayarları iki nokta, uygula düğmesi, kategori iki nokta, liste.
Bu kategori alanında Shift Tab'la e, geldim. E, ama direkt açıldığında da karşınıza gelecektir. K harfine basınca konuşma.
K. Konuşma iki bölü kırk yedi.
Burada tab'larla geziyorum.
Konuşma özellik sayfası. Değiştir üç nokta, düğmesi, ses iki nokta, konuşucu iki nokta, hız iki nokta, ses perdesi iki, ses seviye, duraksama süre, normalizasyon, destekleniyor, destekleniyorsa virgül, konuşma lehçesini otomatik olarak değiş, imla seslendirme düzeyi, karakter ve sembolleri işlerken sentezleyici ve sesin dilini dikkate al onay kutu.
Karakter ve sembol işleme ile alakalı e, sentezleyici dikkate almayla bir ayar, ilgili bir ayar. Şimdi bunu işaretliyorum.
Aralık. İşaretli. Unik kara, im, büyük, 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 destekleniyor, konuşma, tamam, iptal, uygula, aralık. Basılı. Kategori iki.
Şimdi arkadaşlar bunu işaretli normalde gelebiliyor e, paketlerde. E, eğer bu işaretli olursa
Uygula düğmesi alt artı, A.
şimdi tüm yapacağım.
İmla seslendirme düzeyi hiçbiri. İmla seslendi, imla seslendirme düzeyi çoğu. İmla seslendirme düzeyi tümü. Kategori konuşma değiştir üç.
Özellikle Eloquence'da benim karşıma çıktı. Şimdi Eloquence'a dönüyorum.
Sentezleyici Windows One Vocalize Microsoft B M T T.
N V D A space S colon Sechum space Kutusu Konashuku colon Sechum space Kutusu read Kapali alt plus O space S colon Sechum space Kutusu Ingelis space A B D
Bakın seçim kutusu space seçim kutusu gibi bir şey söylüyor bana.
Konashuku colon Sechum space Kutusu read Kapali alt plus O space Keys colon Surku forty-five alt plus H space Konashma space Island near Mane space Kutusu Isharetli space Dedal alt plus A
Onay kutusu space. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar kaldıracağım.
Keys colon Konashuku col S colon Sechum space Sentezlacy Yazi space Alani salt space Akiner vocalizer space express ses Konashu keys colon Konashma space Island near S space Perdesi Kon Lama colon Surku four S space Seviesi colon Kafa space Muyak Peruzlu Knif S Kasal Kumal pauses per space Ornically Desticliniorsa comma space
Tekrar Vocalizer'a geçeyim anlayabilmeniz için.
Sentezlacy space Mic vocalizer Space express.
N V D A, ses iki, konuşucu, hız iki nokta, ses ker, ses, duraks, nor, de, destek, imla seslendirme düzeyi iki nokta, seçim, karakter ve sembolleri işlerken aralık. İşa, Unicode normalle, karakter ve sembolleri işlerken sentezleyici ve sesin dilini dikkate al onay kutu.
Evet. Şimdi karakter ve sembol işlemede sentezciliğini dikkate al kısmının işaretini kaldırdım. Hemen nerede arkadaşlar? Konuşmada e, noktalama seviyesinin olduğu yerde bir kere tap yapmanız yeterli. Şimdi tablarla
Unik, kara, imle, büyük, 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 destekleni, konuşma, tamam, iptal, uygula düğmesi alt artı.
uygulayı buldum.
Aralık. Konfigürasyon kaydedildi.
Evet, Kontrol N V D A C yapıyoruz ve konfigürasyonu kaydetmiş oluyoruz arkadaşlar. Pekala, bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. N V D A'da bu durum belki başınıza geliyordur. Eğer böyle bir şeyi okuma türünü tercih etmeyi, etmiyorsanız o zaman bu ayarı değiştirebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.